Abi.
Yakınımızda, yakınımızda hemen. Görmedim ama yakınlarında.
Yakın.
Bizim bölgelerde. Aşağıda bir yerde.
Aşağıda diyorsun. Bakayım.
Aldım o çatıdakini.
Helal olsun abi. Okey.
Bir tane daha sağımızda var. Dikkat et. Bot mu değil mi bilmiyorum ama. Ben de yukarıdayım.
Gördüm. Ay H S yedi iki, iki S S var.
Nerede? Nerede?
Ah.
Watch out!
Şurada şurada şuradaki evde.
Gördüm.
Gördüm abi.
Tamam.
Oy çok iyi çok iyi çok iyi.
İnelim hadi.
Ah gördü beni gördü beni gördü beni.
Lan nerede o? Nereden gördü?
Ben diyeceğim sana abi şu an görmüyor. Görmüyor görmüyor vuramaz.
Evet, demire sıkıyor.
Vuramaz vuramaz.
Evde mi o? Demirin önündeki evde mi acaba? Şunu öldürelim de ne ondan.
Aa, gördüm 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 abi gördüm. Kapıda kapıda orada değil orada değil orada değil.
Nerede? Konum at.
Dürbün varsa abi şey yap bana bak al işaretliyorum.
Benim de yok dürbün.
Watch out!
Tamam.
Tam şurada, gördün mü?
Tamam tamam gördüm.
Gördün mü? Arbalet bir tane.
Bir tane vurdum.
Bir tane arbalet gibi.
Bir tane vurdum. Ah, mermi bitti lan.
Ben de vurdum üç beş tane.
Hemen aşağı iniyorum. Lan aşağı indim de burada ev yok.
İçeri kaçtı beni görmesin.
Tamam. Aynen.
C'ye gidelim abi C'ye.
Gidelim.
Görmüyor şu an bizi, ben bakıyorum ona.
Oyun kaçtı. Dikkat et, burada da adam olabilir. Gir içeri, gir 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 gir. Hangi silahlar var sende ya da neler var? Ben, ben de ona göre silah filan alayım.
Abi bende bir tane lazerli güdümlü füze var. Bir tane M dört yüz on altı var.
Tamam. Tamam. Bende de M dört yüz on altı var.
Sa- senin isteğin
Bir tane de güdümlü var. Lazersiz.
Tamam.
Öyle takılalım o zaman.
Çok iyiyiz o zaman. Abi geliyorum.
Buraya gelme. Ben geliyorum. Hatta bir ar- O helikopter buldum. Tamam. Çok güzel. Tamam. Geliyorum hemen.
Abi adam büyük ihtimal kaçtı.
Boş ver oğlum. Meydana çık.
Pochinki'den atmışlar.
Oradan da geçelim de. Ölmezsek.
Adamlar var. Kilisenin orada. Sık sık sık. Taşın orada. Güdümlüyle sık.
Gördüm. İşlettim kapanı.
Hop. İyi info veremedim. Heh. Sık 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 sık.
Yedi bir tane. Yedi bir tane. Yedi bir tane.
Mayday mayday mayday. İnme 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 inme.
Yedi bir tane abi.
Tamam inme, boş ver. Şey yok değil mi ya? Tamir kiti.
Bakıyorum abi.
Yok büyük ihtimalle.
Abi alanda bir yer. Burada kal, burada kal. Bence fişi atalım. Ad, adam var, adam var. Adam var abi.
Burada mı?
Atlıyorum ben.
Atla bakayım. Ben de atladım. Nerede?
Fişeği de atalım ben de.
Atma fişeği, atma.
Watch out!
Şurada.
Tam fişek atma.
Tamam atmıyorum henüz.
Canım da az lan. Dur canımı fulleyeyim ben. Dikkat et. Bizim o adamları almamız lazımdı ya. Bot mu o? Gel gel gel. Arabaya bin.
Botmuş abi. Bir dakika abi geliyorum. Evet tamam canımı bir fullleyeyim.
Oraya biraz yakınlaşalım biz. Bu araba tehlikeli ama olsun.
Bir dakika abi canım bir şey yapayım.
Ya botlar. Manyak mısınız nesiniz ya?
Manyak.
Adamlar geldi. Adamlar geldi. Ayva yedik.
Geldi mi? Bir dakika abi bir dakika. Bir dakika abi sakin ol sakin ol.
Someone has been here.
Sağ sollu geliyorlar.
Gördüm abi. Bitirdim abi.
Ben de aldım.
Helal sana abi.
Yetişebilirsem ölmezse. Bot lan bunlar. Aldım bir tanesini. At, bırakın şu adamı. Aha bayıldım. Hayırdır lan? Bota bak. <laughs>
Gel.
Seviye üç şey var, kask var, gel.
Adam bir numara. Bir öyle durma, bir öyle durma. Dur şuradan bakalım.
Ha gördüm, ben de gördüm, tamam.
Enemies ahead!
Dur ben biraz arkadan şey yapayım da sen orada dur. Arkadan kaçmasın da ya da çıkmasın oradan.
Dur kanka sessiz olun. Aa, gel. Bas bas bas, bir kişi daha var. Bir daha var adam ha, gerçek. O da gitti tamam.
Oh. Eline sağlık. Hemen basalım. Orada bir olaylarla olaylar. Gelen var. Bot sen misin? Hayır. Yanlışlıkla uçtum lan. Abi ölsene ya. Kaç lan. Canımız yok. Güzel.